Zombie Apocalypse.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber C S G O oynuyoruz. C S G O'da bugün bir ve beş atacağım. Karşıda beş adet uzman bot var. Ee, ben daha burada tek başıma savaşıyoruz işte bir ve beş. Evet, A W P Lego haritasındayız. İlkini vurduk. Evet arkadaşlar, kolay gibi gözüküyor aslında ama hiç kolay bir durum değil. Önceden denemiştim bunu. Normalde aim çalışırken burada yapıyorum. Kazanması zor. Evet, öyle çünkü bazı bu el mesela çok dağınık gezmişler. Bu bizim kazanmamız için güzel bir, e, an oluyor. Ama beraber gezdiklerinde zoom koyup bekledikleri için birini vurduğunuzda böyle iki tanesi falan size odaklanıp vurabiliyor. Evet, bunu da vuramadık bir türlü. Evet, bir de yani A W P'de çok iyi olduğu söylenemez. O yüzden de benim için daha da zorlu bir şey. Ee, ama inşallah kazanırız. Kazanabiliriz yani. <laughs> Ama yenilebiliriz. Yani çünkü uzman botlar sağlam gerçekten. Çoğu C S oyuncusundan daha iyi oynuyor olabilirler oyunu. <laughs> Evet, çok güzel karbon attık. Evet arkadaşlar. Ya vurduk onu. Arkamızdan geliyor. Evet, bize oraya zoom koydu. Biz arkadaşlar böyle oynayacağız. Kazanacağız gibi duruyor şu anda. İnşallah kazanırız. Güzel bir şekilde alıyoruz şu anda. Evet, burada zaten klasik A W P Lego'yu bilenler bilir. A W P Deagle bıçak, başka bir şey yok. İyi ki. Aslında yani Dust ikide falan daha kolay oluyor. A W P botların elindeyken beş bot varken karşıda daha zor bir silah. E, çünkü yani hepsi oynayabilecekleri zaten üç yer var. O yüzden beraber oynamak zorundalar. Ve bu da yani beraber oynamalarında sıkıntı çıkartabiliyor bazen. Yani şu an mesela çok teker teker öldürüyorum. Mesela yani o orada isabet ettirebilirdi. İsabet ettiremedi. Belli olmuyor.
Ya mesela en sıkıntı olan durum o mesela arkadaşlar. Birini vurdum. O an bana yani önceden zoom koyan birini görmediysem o direkt orada vurabiliyor. Yani çünkü vurarken mecbur sabit durman lazım. Normalde atlaya zıplaya, gez, atlaya zıplaya gezdiğinde vuramıyorlar. Ama bir adam vurmak için sabit durduğun anda zoom koydukları için vurabiliyorlar. O anlara dikkat etmemiz gerekiyor o yüzden. Ve şöyle e, ilk kill entry'leri hızlı bir şekilde zoom koyup alabilirsek iyi olur. Evet, orada üstteki askala vuruyordu biz. Nereden bu sıktı? O, o. Evet, tam ikisinin arasına sıkmak da büyük bir başarı arkadaşlar. Orada bana neyle vurup yirmi dört canım gitti onu bilmiyorum ama bu eli de aldık, dört sıfır yaptık. Şu an iyi gidiyoruz. Ama orada neyle vurdu anlamadım abi. P vardı aslında ikisinden ama nasıl yirmi dört canım gitti onu çözemedim. İyi ki öyle oldu yani. Direkt vursalardı bitebilirdik. Evet, şöyle entry bu el alamayacağım büyük ihtimalle. Oo. Evet, bu el mesela çok kötü oldu. Evet arkadaşlar. Dediğim olay bu işte. <laughs> Basıyı bastı bitti. Evet, çok fazla kişi aynı anda aynı yerde bulununca bitiyorum. O yüzden ortada atmasını aslında hiç istemiyorum. Yani bu, bu bölgelerde atması kötü. Sol ya da sağ köşeye attım mı en azından bir köşeyi temizleyip rahat edebiliyorum. Ama ortaya atınca sıkıntı çıkabiliyor. Evet, soldan gelen olduk. Güzel oldu. İkinciyi de vurduk. Evet. O çok yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, almaya başladılar. dört iki oldu. Ama kaybetmeyiz diye düşünüyorum. Yani çevirebilirler ama hiç belli olmuyor arkadaşlar. İki el üst üste verdik. Yine şurada attı. Bura en kötü atabileceği en kötü yer yani. Şöyle deneyeceğim. Entry aldık. Güzel. Buradan yok, şurada var. Arkadaşlar bu nasıl bir yan?
Döndük vurduk bir tanesine vur kafa. Evet, bir kafa daha. Ah, dönemedik. Arkadaşlar işte yani böyle pozisyonlar çok sıkıntı. Oradan üç atladı falan. Aslında iyi temizlemişti ama sonu getiremedik. Yapacak bir şey yok. Orada sonda Moe'yi de vurabilsem alırmışız. Büyük ihtimalle. Ama işte geldiğinizi bildiğinde yani gerçek bir yani diğer o rekabetçi atılan botlar gibi değiller. Yerinizi bildiğinde direkt zoom koyuyorlar. Ve yerinizi bildiğinde üzerine rushlamak gibi hatalar yapmıyorlar. Mesela bunun gibi. <laughs> Yani adam gerçek bir oyuncunun yapacağını yapmış bot. Ve gidip benim çıkacağım yere zoom koymuş havaya. Yani normalde C rekabetteki botlara göre yargılarsak çok çok daha iyidir. Rekabetteki botlar <laughs> full rush atıyor. Bunlar biraz daha akıllı oyun sergiliyor. Gördünüz mü? Duvar arka, arkası bile deniyorlar yani. Böyle manyak botlar bunlar. Evet arkadaşlar, bir dakika. Bir şey demiyorlarmış bana herhalde. Güzel. Bir Emirhan sesi duydum ama inşallah yanlış duymuşumdur. Çünkü videonun burasını duraklatma gibi ihtimalim de yok. Evet. Evet, çok kötü oynuyorum şu anda. Arkadan da geldiler. Evet. O çok fazla ıska geçince bir anda kötü oldu. Çok kötü oldu. Adamlar eşit gidiyor arkadaşlar. Yani görüyorsunuz. Bot deyip geçmeyin. Adamlar eşit gidiyor. Ne kadar bir ve beş olsa da yani yine de alabiliyorlar. Normal botlar falan direkt rush attığı için onları vurmak çok basit ama arkadaşlar onlar dediğin gibi bunları yapan zeka, yap, bunları yöneten yapay zeka cidden zeka yani. Bakalım ne yapacaklar buraya. Atlayacak bence bir, tür, bir tanesi şu tarafa da. Çok riskli bir şey deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, şu an buraya çıkmıyorlar. Maksimum buranın aşağısında pusuyorlar. Botlarda öyle bir zeka eklenmiyor, buraya çıkmak gibi bir zeka. Çok fazla burada e, ayakta kalmak da mantıklı diye vuruyorlar. Şuradan da geçiyorlar arkadaşlar. Botlar cidden akıllı botlar yani. Evet, bir tanesini düşürdük. Diğeri de şurada mıydı? Aynen. Bu ne yapıyor? Evet arkadaşlar, öyle bu ne yapıyor deyip mal mal bota bakmayın, dönüp vurabiliyorlar. <laughs> O ne yapıyor orada dedim. Dalga geçer gibi. Ve adam bot oradan flick attı bana. Bot global vuruşu yaptı. Arkadaşlar botlara bak. Böyle bot olabilir mi ya? <laughs> Daha adam pik açasıya kadar vuruyor. İşte arkadaşlar. Çoğu C S oyuncusundan iyi diye boşuna demiyoruz. Araya çoğu C S oyuncusunu koyun vurmuş olurdum. Ama işte olmuyor. Hmm. Oradan gelen var. Evet arkadaşlar, yine vuruyoruz üç beş bir şey. Adamlar basa, ben bizim basaya sandım, o yüzden böyle bir şey yaptım. Adamların üçü de kendi basında bekliyormuş. Arkadaşlar görüyorsunuz, bot anı dört vurmuş. altı kere ölmüş. E, M V P'li oraya. Benden sonraki M V P olabilir belki. Sonra bakalım. Bu arada şaka maka arkadaşlar, adamlar benim önüme geçti yani dört sıfır başlattık. Evet, en kötülerine mi vurdum? Yok. Evet. Yani en iyi ikilileri kaldı. Bakalım ne yapacaklar arkadaşlar. Arkadaşlar görün. Bunlar nasıl iş? <laughs> Affetmeyen Moe. Moe ile anı taşıyorlar rakibi. <laughs> Ben böyle bot görmedim yani. Arkadaşlar şaka maka dokuz beş olmuş. Yani bir tık nane, nane yedik gibi. Evet. Gördüğünüz üzere adamlar benim ilk yer değişimde üçte ikisini adamlar aldı roundların. Ben üçte birini alabildim. İki katı round aldılar. Olabilir. Olabilir böyle şeyler. Normal demek isterdim ama hiç normal değil. Bakalım. Arkadaşlar bakın şimdi gerçek bir A W P'ci nasıl oynanır? Az öncekilerde şaka yapıyorduk. Şimdi gerçek başlamıyor. Evet, sola yakın doğru soldan adam gönderme. Evet, güzel güzel. O vuruş iyi oldu. Ama arkadaşlar böyle bir takım koordine, kovalent bağ şeyler olur mu ya? Yok, sağdan bir rushlıyor, onu vuruyoruz, soldaki çıkıp vuruyor. Böyle bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, on bire beş oldu. Botlar içimizden geçiyor. Evet, izliyoruz, bakıyoruz. Çıkacak mı? Çıktı ve vurduk. Çok güzel. Ama ben daha seni görmüyorum hocam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle oynayarak maç ellere alabiliyoruz. on üç canlı. Orada o adam ben görmüyordu o adam. Görürsünüz arkadaşlar, botlarda ne gözler var. yüz iki skor yapmışız. elli bir adam vurmuşuz ama botlar öyle bir takım oyunu yapıyor ki karşı koyamıyoruz. Vardır soldan gelen. Oo, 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 oo. Bu kadar fazla olamaz hocam. Gelmelerini bekliyorum arkadaşlar. Gelmiyorlar.
Evet. Çıkıp böyle acayip şeyler denemeyi vuruyorlar. Of, ben de araştırmalarını bekleyecektim arkadaşlar. Hata bende. Gittik en kötülerini ölmüşüz bir de. Evet, yüz altı skor yapmışız. Güzel aslında. <laughs> Ay, ay, rakibe bak be. Böyle rakip mi olur? Evet arkadaşlar, alamıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ne yaparsanız yapın botlar alıyor. Olmaz böyle bir şey. O kadar sağ sol yaptım, adam yine duvar arkası vurdu, yine vurdu. Yani botlar oynuyor arkadaşlar. C S botu deyip geçmeyin. Uzman botlardan bahsediyorsanız alırlar. Uzman botlara A W P vermeyin arkadaşlar. Evet. Benim tek isyanım şu. Oyuncular atıldığında niye bu botlardan verilmiyor? Ah be arkadaşlar, gördünüz iyi oynadık ama otuz sekiz vurabilmişiz bunu. Yani o kadar üç kişi oradan zoom koyduğu için ne kadar sağdan çık soldan çık yapsanız bile arkadaşlar vuruyorlar, yapacak bir şey yok. Adamlar iki katından daha fazla rant almış şu anda. Çok rantla dört vurup öldüm bu arada. Çok üzücü o da. Hadi. Hepsi bu mu buradan gelir mi? Evet arkadaşlar, yani üç kişi önümden rushlıyor, bir kişi geride kalmış zoom koyuyor. Ben böyle bir takım oyunu yapan botu nasıl yeneyim? Botlar takım oyunu yapmış yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet arkadaşlar, bir şuradan entry vuruşu yap atarsak bari bir tane daha fazla rant alma şansımız vardı. Onu da hiç ettik.
Tek sol varmış. Evet arkadaşlar. İçimizden geçtiler anlayacağınız. <laughs> Yapabilecek bir şey yoktu arkadaşlar. Gördünüz siz de bu botlar, bu botlar fena botlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, böyle daha fazla bir ve beş botlarla serisini gelmesini istiyorsanız e, yorum atabilir, kanal beğenebilir, kanala abone olabilirsiniz. Böyle farklı haritalarda, bu ne bileyim A W P ile olmaz da böyle farklı tür haritalarda bunu yapmamı istiyorsanız da e, onu yorumda belirtebilirsiniz istediğiniz haritaları, atölye haritalarını, ne bileyim mesela Dust iki'de falan diyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.